T Y T Fizik kampımızın yirmi beşinci gününden, yani kampın tam ortasından herkese selamlar. Bugün yepyeni çok da keyifli bir konuya geldik. Sıvıların kaldırma kuvveti. Üstelik bu konuyu Ö S Y M çok seviyor. Her sene T Y T'de, M S Ü'de buradan soru geliyor. O yüzden bu kısmı çok güzel bir şekilde öğrenip bir neti cebimize atmamız lazım. Benim anlatmaktan en keyif aldığım konulardan bir tanesi. Konunun birkaç tane püf noktası var. Onları sana öğreteceğim ve buradan gelen soruyu kaçırmayacağız. Ben bugün sana sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili üç tane video yayınlayacağım. Üçüncü videonun sonunda sana üç tane de ödev vereceğim ve bugün konu kısmını bitireceğiz. Yarın da sana video ders kitabından sorularını çözeceğim ve kaldırma kuvvetine de güzel bir şekilde noktaya koymuş olacağız. Ben hazırım, sen de hazırsan hadi başlayalım. Şimdi Arşimet ilkesi olarak da bilinen bu ilkeye göre akışkanlar, yani sıvılar ve gazlar içinde bulunan cisimlere cismin yerini aldığı akışkan miktarı kadar, yani yer değiştiren sıvının ağırlığı kadar bir kuvvet uygular. İşte biz bu kuvvete kaldırma kuvveti diyoruz. Benim en değer verdiğim tanımlardan bir tanesi budur. Ekstra kağıda not almanı istiyorum. Kaldırma kuvveti yer değiştiren sıvının ağırlığına eşittir. Örnek veriyorum, kabın içerisine ben bu kadar sıvı koydum. Ondan sonra bunun içerisine bir cisim attığımda sıvı ne oldu? Yükseldi. Aslında sıvı ne yaptı? Yer değiştirdi. Yani aşağıdan yukarıya gitti. Ne kadar sıvı yer değiştirdi? Ne kadar sıvı aşağıdan yukarıya gitti? İşte buradaki sıvı ve buradaki sıvı. İşte bu yer değiştiren sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Ben geçen sene bir tane videoda bunu sana göstermiştim. Yine göstereceğim arkadaşlar. Yani gözünüzde göreceksiniz. Cismi sıvının içerisine daldırıyoruz ve dışarı ne kadar sıvı taşıyorsa, o sıvının ağırlığı ne kadarsa cismi etkeden kaldırma kuvveti de o kadar olacak. O deneyi de sana izleteceğim. Şimdi eğer kabımız akan bir kap ise, burada akacak bir yeri varsa o zaman yukarı doğru gitmek isteyen sıvı yukarı gidemiyor ve dışarı akıyor. Yani yer değiştiren sıvı bu sefer taşan sıvı oluyor. İşte bu taşan sıvının ağırlığı eşittir kaldırma kuvveti. Benim en çok değer verdiğim tanımlardan bir tanesi bu.
Gençler, deneyimizde öncelikle bir cisim kantar ile tartılıyor ve beş yüz milinewton değerinde bir ağırlığı olduğu gösteriliyor bize. Siz buradaki milinewton değerini boş verin, o bizim müfredatımıza girmiyor. Ama siz buradaki kırmızı ve beyaz şeritleri saydığınızda cisim hiçbir sıvıya batırılmadığı zaman beş tane şerit olduğunu görüyorsunuz. Yani beş yüz milinewton ağırlığına sahip. Şimdi bu cismi bir sıvının içerisine daldırdığında kantarın gösterdiği değerin azaldığını göreceksiniz. Yani sıvılar içine girdikleri cisimlere ne uygular? Bir kaldırma kuvveti uygular. Bakın, cisim şu anda sıvıya tamamen girdi ve artık bu cismin üç tane şerit kaldı. Bakın üç tane beyaz, kırmızı, beyaz. Yani üç yüz milinewtona indi. Bu ne demek? beş yüzdü, artık üç yüz ölçüyor kantar. Demek ki bu cisme iki yüz milinewtonluk bir kaldırma kuvveti etki etti. Demek ki sıvılar ve gazlar içine girdikleri cisimlere bir kaldırma kuvveti uygularlar. Bir kere bunu ispat ettik mi? Ettik.
Peki ne kadar kaldırma kuvveti uyguladı? iki yüz kadar. Ve bu arada bir şey dikkatinizi çektim arkadaşlar. Bakın burada bir kap var ve bu cisim sıvının içerisine girerken kaba taşıyor. Yani taşan kabı da bir kantara bağlamışlar ve taşan sıvının da ağırlığını ölçüyorlar. Dikkat ederseniz arkadaşlar sıvı taştıkça kantar aşağı doğru geliyor ve sıvıya cisim tamamen girdiğinde kantarın iki tane şeritten oluştuğunu görüyorsunuz. Yani taşan sıvının ağırlığı iki yüz milinewton. Bu size bir şey anımsattı mı? Evet. Neyi? Kaldırma kuvveti de iki yüz milinewtondu. Hani beş yüz iken üç yüze gelmedi mi cisim? Demek ki iki yüz kaldırdık. Taşan sıvının ağırlığının da iki yüz olduğunu gördünüz. Demek ki taşan sıvı kaldırma kuvvetine eşittir.
Gelelim ikinci tanıma. Kaldırma kuvveti sıvı tarafından cisme etkeden basınç kuvvetlerinin bileşkesine denir. Yani biz cismi sıvının içerisine attığımızda sıvı cisme basınç kuvveti uyguluyor. Mesela buradan uygulanan basınç kuvvetine F üç diyelim. Buradan uygulanan basınç kuvvetine de F dört diyelim. Şimdi bunları vektörel olarak toplayalım. Yani bunların bileşkesini alalım. Şimdi basınç kuvveti neydi? H çarpı D çarpı G çarpı S idi. Dolayısıyla F üçün derinliği aynı mı? F dört ile aynı. Dolayısıyla H'ları aynı. D'leri aynı. Aynı sıvı içerisinde. G de aynı ve buranın ben yüzeyine S dersem, buranın yüzeyine de S dersem S'leri de aynı. Kısacası F üç ve F dördün büyüklükleri aynı mı? Aynı. O zaman sağa doğru olan F üç ile sola doğru olan F dört birbirini götürdü. Bunların toplamı sıfır. Ama yukarıdan etkeden basınç kuvveti yani F bir ile F iki eşit değil. F bir F ikiden büyük mü? Tam tersine. F iki F birden daha büyük. Hadi bakalım. F biri öncelikle bir yazalım. Buradaki derinliğe ben H demek istiyorum. Buraya da ben H diyeceğim. Kolay olsun, işlemler daha rahat olsun. O zaman F birin derinliği H kadar yazalım. H çarpı D çarpı G çarpı S. Yani şuraya da S demiş oldum bu arada. Basınç kuvvetini buldum. Şimdi F ikiyi bulalım. F ikinin derinliği daha fazla. Ne kadar derinliği? iki H. Yani ben buraya H dediğim için. O zaman iki H çarpı D çarpı G çarpı S oldu mu? Oldu. Çünkü burası da S kadar. Bunlar eşit mi? Hayır. F iki daha büyük. O zaman yukarıdan aşağı doğru F bir, aşağıdan yukarıya doğru da F iki olduğu için ben büyük olandan küçük olanı çıkartıyorum. iki H D G S'den bir H D G S çıktığı zaman toplam kuvvet ne oluyor? Yani F net diyelim, F toplam diyelim. H çarpı D çarpı G çarpı S oluyor. Ben neyi topladım? Basınç kuvvetlerini topladım. İşte basınç kuvvetlerinin bileşkesi kaldırma kuvvetini veriyor. Aslında ben farkında olmadan kaldırma kuvvetinin de formülünü buldum.
Şimdi burada düzgün bir cisim olduğu için bu cismin taban alanı ile yüksekliğinin çarpımı. Yüksekliğine ben ne dedim buradan? H kadar dedim. Dolayısıyla H ve S'nin çarpımı bu cismin hacmidir. Yani şuradaki H ve S yerine ben cismin hacmi yazabilirim. Cismin sıvıya batan hacmi olduğu için biz buna V batan ismini veriyoruz. Dolayısıyla artık kaldırma kuvveti tamamen modeli ortaya çıktı. V batan çarpı D sıvı çarpı G şeklinde bir modelimiz var. Kesinlikle bunu da not almanız lazım. Yani bunu bilmeden soruları çözemeyiz. İspatını bilmene gerek yok. Yani ispatını unutabilirsin ama kaldırma kuvvetinin modelini V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğunu ve yer değiştiren sıvının ağırlığına eşit olduğunu asla unutma. Geldik en çok kavram yanılgılarının olduğu noktaya. Bir cismi sıvıya attığımızda cisim sıvıya batacak mı yoksa yüzecek mi? Bu ağırlıkla ilgili değildir. Yani ağır olan batar, hafif olan yüzer, bunlar çok yanlış kavram yanılgılarıdır. Eğer ağır olan batsaydı yük gemileri, tonlarca ağırlığa sahip yük gemileri nasıl batmadan yoluna devam edebilirdi? Ya da hafif olan batmaz deseydik, buradaki vida çok ağır bir şey mi? Yani niye batıyor o zaman? Ya da ben bu sıvının içerisine küçük bir demir parçası bıraksam ne oluyor bu demir parçası? Dibe gidiyor. Yani aslında bu ağır mı? Hayır, hafif ama batıyor. Demek ki hafif olan yüzer, ağır olan batar gibi bir kavram kesinlikle yok. Bak bu yanlış bir şey. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Öz kütle buna karar veriyor. Yani eğer cismin öz kütlesi sıvıdan daha büyükse cisim batıyor. Eğer cismin öz kütlesi sıvıya eşitse cisim askıda kalıyor. Yani ne dibe oturuyor ne de yukarıda kalıyor, arada kalıyor. Eğer cismin öz kütlesi sıvıdan küçükse cisim yüzüyor. Hemen uygulayalım. Elma ne yapıyor? Yüzüyor. O zaman diyeceksin ki elmanın öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük. Çünkü yüzüyor. Peki kağıt ne yapıyor? Arada kalmış, yani askıda. O zaman kağıdın öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit diyeceğiz. Buradaki misket dibe batmış. Dolayısıyla misketin öz kütlesi sıvıdan büyük ya da vidanın öz kütlesi sıvıdan büyük diyeceğiz. Tahta ne yapmış? Yüzmüş. Belki de bu kocaman bir tomruk, kocaman bir ağaç. Yani ağır bir şey ama yüzüyor. Niye? Öz kütlesi sıvıdan demek ki küçük. Yani tahtanın öz kütlesi sıvıdan küçük olduğu için tahta burada yüzer babacığım. Dolayısıyla bu olay artık sona erdi mi? Erdi. Şimdi bir cismin sıvı içerisinde üç tane farklı durumu vardır. Yüzebilir, askıda kalabilir, batabilir. Az önce zaten hepsini gördük. Şimdi yüzen bir cisim gördüğümüzde yapmamız gereken, vermemiz gereken tepkiler nelerdir? Bir, bir cisim yüzüyorsa hemen dememiz gerekiyor ki sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyük dememiz gerekiyor. Yani ilk söylememiz gereken, madem yüzüyorsun o zaman cismin öz kütlesi sıvıdan daha küçük. O yüzden yüzer. Bak daha hiç ağırlığına girmedim, hacmine girmedim. İlk vermem gereken tepki, hareket işte tam olarak budur. Sonrasında konumuz neyi? Kaldırma kuvveti, yani cisme etkeden kuvvetleri göstereceğiz. Şimdi cisme ağırlığı etkeder. Dolayısıyla ağırlığını şu şekilde aşağı doğru gösteriyoruz. Yerin merkezine doğru. Kaldırma kuvvetini de cismin batan kısmın ortasından yukarı doğru gösteriyoruz.
Şimdi bu cisim aşağı doğru gidiyor mu? Gitmiyor. Yukarı gidiyor mu? Gitmiyor. Yani dengede. Dengede ne demek? Yani bu cismin üzerine etkeden toplam kuvvet sıfır. O zaman aşağı doğru çeken G ile yukarı doğru çeken F birbirine eşit olacak ki ne yapsın bu cisim dengede kalsın. Yani bu cismin ağırlığı eğer otuz Newton ise bu cisme etkeden kaldırma kuvveti de otuz Newton olmalı ki bu cisim burada dengede kalsın. Eğer yukarı doğru olan kuvvet daha büyük olsaydı bu cisim uçardı. Eğer aşağı doğru olan kuvvet daha büyük olsaydı bu cisim dibe doğru ilerlerdi. Yani burada kalıyorsa yukarı çeken aşağı çekene eşit diyeceksin. Şimdi yüzen bir cisim eğer taşırmalı bir kabın içerisine atılırsa bu kapta bir ağırlaşma olmuyor. Neden olmuyor? Şimdi bu cismin ağırlığı kaçtı? Diyelim ki biz otuz demiştik. O zaman kaldırma kuvveti de yukarı doğru ve onu dengelemek için neydi? otuzdu. Peki taşan sıvının ağırlığı, konunun en önemli bilgisi neydi? Kaldırma kuvvetine eşitti. Yani otuz. Çünkü ben ona otuz dedim. O zaman bu kabın içerisine giren cismin ağırlığına kadar otuz. Peki kaptan giden sıvının kütlesine kadar otuz. Değişen bir şey olmadı. Yani bu kaba otuz geldi ama kaptan da otuz gitti. O yüzden bu kapta ağırlaşma olmaz. Yani ben bu kabı bir baskülün üzerine koysaydım bu cismi içerisine attığımda baskülde bir değişme olmayacaktı. Çünkü kaba eklenen cismin ağırlığı otuz, kaptan ayrılan sıvının ağırlığı da otuz. Değişen hiçbir şey yok. Demek ki yüzen cisimler ne yapmaz? Taşırmalı kapları ağırlaştırmaz. Ama taşırmalı kapları, yani senin kabın eğer taşırmalı bir kap değilse, diyelim şöyle bir kap. Sen bunun içerisine bir cisim attığında bu cisim yüzse de kap ağırlaşır, askıda kalsa da kap ağırlaşır, batsa da kap ağırlaşır. Çünkü kaba bir cisim giriyor ama kaptan hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden taşırmalı kaplarda ağırlaşma olmaz ama böyle taşırması olmayan kaplar tabii ki de ağırlaşır. Şimdi geldik askıda kalan cisimlere. Bir cisim eğer sıvının içerisinde dibe batmamışsa, cismin bir kısmında dışarı çıkmıyorsa, yani şu şekilde bir pozisyondaysa kesinlikle biz ne diyeceğiz? Sıvının öz kütlesi K'ya eşittir, L'ye eşittir ve M'ye eşittir diyeceğiz. Yani bir tanesi az yukarıda, bir tanesi az aşağıda diye hocam M'nin öz kütlesi daha mı büyük, o daha aşağıda demeyeceğiz. Neden? Çünkü ikisi de askıda kalmış. Peki diyeceksin ki ya hocam niye o zaman biri yukarıda biri aşağıda? Bunun iki tane sebebi olabilir. Elinle getirip K'yı yukarı bırakmışsındır, L'yi daha aşağı bırakmışsındır. Böyle bir ihtimal olabilir. Ya da K'yı suya yakın bir yerden serbest bırakmışsındır. O da böyle biraz ilerleyip orada kalmıştır. M'yi ise daha yukarıdan bir yerden serbest bırakmışsındır. O daha derine inmiştir. Yani bunun iki tane ihtimali olabilir ama biz kesinlikle cisim dibe oturmadığı sürece şurada da olsa, bak oturmadı, Biraz oturmuş gibi görünüyor. O yüzden biraz daha yukarı çizeyim. Burada da olsa, burada da olsa değişen bir şey yok. Sonuçta sıvının içerisinde askıda kalmıştır diyeceğiz. Askıda kaldığına göre de öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşittir diyeceğiz. Bitti. Gelelim kuvvetlere. Şimdi bu cismin bir ağırlığı var. Aşağı doğru yukarı doğru da kaldırma kuvveti var. Cisim dengede mi abicim? Dengede. Yukarı gidiyor mu? Yok. Aşağı gidiyor mu? Yok. Böyle duruyor. O zaman yukarı çekenler aşağı çekenlere eşit olmalıdır. Yani askıda kalan cisimlerde de kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Yani cisme ağırlığı kadar bir kaldırma kuvveti etki eder. Yani bu cismin ağırlığı diyelim ki kırk ise bu cisme etki eden kaldırma kuvveti de kırktır. Yani tutup da V batan çarpı D sıvı çarpı G yapmamıza gerek bile yok. Aşağı çeken kırk, o zaman yukarı çeken de kırk. Çünkü bu cisim dengede diyeceğiz. Yani her zaman da bu formülü uygulayarak soruyu çözmemize gerek yok. Şimdi bu cismi sıvının içerisine attığımda acaba sıvıda bir ağırlaşma söz konusu mu? Şimdi yukarı doğru etkeden kaldırma kuvveti ne kadardı? kırk Newton'du. Aşağı doğru etkeden ağırlık ne kadardı? kırktı. Tabii bu kırkı kafadan attım. Sen elli de altmış de önemli değil. Şimdi dışarı taşan sıvı demek kaldırma kuvveti demek mi? Evet. Peki kaldırma kuvveti ne kadar? İşte burada, yani kırk. Dolayısıyla bu kabın içerisine giren cismin ağırlığı kırk, kaptan giden sıvının da ağırlığı kırk. Yani kaba kırk geldi, kaptan kırk gitti. Değişen bir şey olmadı. O yüzden bu kapta ne yapmayacaktır? Ağırlaşmayacaktır. Ama taşırmalı bir kap ise, yani dışarı sıvı taşabilecek şekilde ise, taşırmalı kap olması da yetmiyor aslında. Ağzına kadar dolu olan bir taşırmalı kap olması lazım. Yani sen cisme attığın gibi dışarı sıvı taşması lazım. Mesela böyle olmasaydı bu nasıl olsaydı? Biraz daha taşırma yeri şöyle sıvı şurada olsaydı olmazdı mesela. Çünkü sen bunu attığın zaman şuraya gelene kadar sıvı taşamayacaktı. Sonrasında sıvı taşacaktı. O zaman olmaz. O zaman o kap ağırlaşır. Çünkü istediği kadar sıvıyı dışarı atamadı. Ama ağzına kadar dolu olan bir kaba sen bir cismi attığında cisim askıda kalıyorsa ya da yüzüyorsa o kapta bir ağırlaşma olmaz. Son olarak geldik batan cisimlere. Bir cismi sıvıya attığında cisim sıvının tabanına, kabın tabanına oturuyorsa o zaman o batmış demektir. Batan bir cismin öz kütlesi kesinlikle sıvının öz kütlesinden büyüktür. İlk yapmamız gereken şey bu. Çünkü bu olaya kim karar veriyordu? Öz kütle. Bir cismin sıvıya kaçta kaçının batacağına bile öz kütle karar verir. Mesela burada bir sıvımız var diyelim. Şu ağzına kadar diyelim suyla dolu bu, tamam mı? Sen bir cismi bıraktığında diyelim ki bu cismin üçte biri sıvıya girdi, üçte ikisi girmedi. Bunun şöyle bir anlamı var. Sıvının öz kütlesi üç D ise bu cismin öz kütlesi bir D'dir. Eğer üçte üçü girseydi, yani şöyle olsaydı, başka bir cisimden bahsediyorum. O zaman bu cismin öz kütlesi üç D'dir. Eğer öz kütlesi iki D olan bir cisim olsaydı O zaman ne olurdu? üçte ikisi girerdi. Yani şöyle olurdu. Demek ki bir cismin sıvıya kaçta kaçının gireceğine cismin ve sıvının öz kütlesi karar veriyor. O yüzden bu cisim batmış mı? Batmış. O zaman öz kütlesi sıvıdan büyük diyeceğiz. Bu bir. Peki batan bir cisim kabın zeminine temas ettiği için kaptan bu cisme doğru bir tepki kuvveti olur. Eğer bunu yazmayı unutursan sorularda hata yaparsın. Yani aşağı doğru G var ama yukarı doğru hem kaldırma kuvveti var hem de tepki var. O tepkiyi unuttuğun anda hata yaparsın. Şimdi bu cismin ağırlığı diyelim ki elli olsun. Örnek veriyorum. Zeminin tepki kuvveti de diyelim ki on olsun. Kafadan at, önemli değil. Yukarı doğru olan kaldırma kuvvetine ne kalır? kırk kalır. Çünkü sonuçta bu cisim aşağı gidiyor mu? Yok. Artık burada duruyor. Yukarı gidiyor mu? Yok. O zaman yukarı çeken aşağı çekene eşit olacak. Yukarı çeken elli, aşağı çeken elli ve bu cisim de burada duruyor. Tamam. Peki bu cisim etkeden kaldırma ne? kırk. O zaman dışarı taşan sıvımızın da ağırlığı ne kadar oluyor? kırk oluyor. Çünkü taşan sıvı demek kaldırma kuvveti demek. Kaldırma kuvveti de kırktı. O zaman bu kaba ne geldi? Ne geldi? Bu geldi. Bu sefer kaba gelen elli ama kaptan giden kırk. Ne kadar ağırlaştı? on. Demek ki bu kaplarda bir ağırlaşma olur. Çünkü kaba gelen daha büyük ama kaptan giden kaldırma kuvveti daha küçük. O yüzden bir cisim atıldığında eğer kabın dibine batıyorsa o kabı ağırlaştırır. Ne kadar ağırlaştırır? G eksi F K kadar ağırlaştırır. Yani buna elli, buna da kırk demiştim hatırlarsanız. Ve bu kap on ağırlaşır yorumunu yapmıştık. Şimdi sorularla artık konuyu daha böyle zevkli bir şekilde ilerleyelim. Sıvı içerisine bırakılan X, Y ve Z cisimleri şekildeki gibi yarı yüksekliğine kadar sıvıya girerek yarı yüksekliğine kadar batarak dengede kaldığına göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki bana soruluyor. Ya hocam bunların hepsinin yarısı girmiş. O zaman bunların hepsinin öz kütlesi aynıdır diyemeyiz. Neden? Çünkü yarısı hacim olarak yarısı mı değil mi? Ona bakacaksın. Örnek veriyorum. X cisminin üst tarafı V, alt tarafı da V'dir. O zaman X'in öz kütlesi bu sıvının öz kütlesinin yarısıdır. Kesinlikle. Yani sıvıya D dersem X'in öz kütlesi D bölü ikidir. Ama Y'ye geldiğimde üst tarafa V dersem alt tarafa V diyemem. Alt tarafa daha büyük bir şey demem lazım. Yani bu yarısını değil, yarısından çoğunu batırmış. Yani bu cismin tamamı üç V, yarısı bir buçuk V ama bu bir buçuk değil, iki V'sini batırmış. Dolayısıyla ben ne diyeceğim? Burası H, burası H, tamam. Bunda bir sorun olmuyor ama Y cisminde burası H, burası H diye Y cismi yarısını batırmış olmuyor. Yarısından çoğunu batırmış oluyor çünkü bu cismin alt tarafı daha büyük. Yarısından çoğunu batırdıysa öz kütlesi daha büyük anlamına geliyor. Yani ne kadar çok batıyorsa öz kütlesi o kadar büyük. O zaman Y'nin öz kütlesi X'ten daha büyük dedim. Geliyorum Z'ye. Şimdi bu cismin burası H, burası da H diye ben buraya mesela üç V, buraya da üç V yazsam saçma olmaz mı?
Yani bu cisim sonuçta yukarı doğru giderek genişliyor. Yani yukarı üç yazdıysan aşağı üç yazmayacaksın. Aşağı üçten daha küçük, yani iki yazacaksın. Bu cismin tamamına kadar beş V. Ne kadar battı? iki V. Yani yarısı bile değil. İşte şöyle yorumlayacağız. X yarısını batırmış, Y yarısından çoğunu batırmış, Z yarısını bile batıramamış. Yani Z'nin öz kütlesi daha küçük oluyor. Yani kim daha fazla oranda batmışsa onun öz kütlesi daha büyük. Bu mantıkla sorunun cevabı böyle bulunuyor. Şimdi eşit hacim bölmeli. Bak sorularda böyle kelimelere dikkat edeceğiz. Bölmelerin hacimleri aynı. Yani buna V, buna V, buna V. Hepsinin V olduğunu söylemek istedi bize. X, Y, Z cisimleri sıvı içerisinde dengededir diyor. A şıkkı cisimlerin ağırlıklarını sıralayınız, öz kütlelerini sıralayınız. Önce öz kütleyi sıralayalım mı? Bakıyorum. Z cismi sıvıya tamamen girmiş. Y cismi dörtte üçünü batırmış. Yani yarısından çoğunu. X ise yarısını batırmış. Yani X fazla bir şeyini batıramadığı için X'in öz kütlesi en küçük. Y yarısını batırdığı için X'ten daha büyük. Z tamamını batırdığı için Y'den de daha büyük. Öz kütle sıralaması budur. Yani şöyle B şıkkını yap. A şıkkı diyor ki ağırlıklarını sıralayınız. Şimdi X cismi dengede mi? Dengede. Yukarı gitmiyor, aşağı gitmiyor. O zaman aşağı doğru olan kuvvetler yukarı doğru olan kuvvetlerle aynı büyüklükte olması gerekiyor. Şimdi şuradaki V'leri silelim, ortalık karışmasın. X'e etkeden kaldırma kuvveti yukarı doğru değil mi? Kaldırma kuvveti batan kısmın ortasından gösterilir. Yani rastgele bir yerden gösterilmez. Bu cisim dört bölme. Bu cismin ortası aslında tam burası. O yüzden ortasından ağırlığını göstereceğim. Yani ağırlığını şuradan göstereceğim. Ama kaldırma kuvveti bütün cismin ortasından değil, batan şeklin ortasından gösterilir. Batan kısım iki bölme olduğu için işte bu iki bölmenin ortası da burası olduğu için kaldırma kuvveti buradan gösterilir. Ekstra bir bilgi olarak kenara yazabiliriz. Şimdi bu cismin aşağı doğru olan ağırlığıydı. Yani G X'ti, yukarı doğru olan kaldırma kuvveti. Peki kaldırma kuvvetinin formülü neydi? Unutmamamız gerekiyordu. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Bütün hacim değil, batan hacim beni ilgilendiriyor. X cisminin batan hacmi gördüğün gibi iki V kadar. O zaman yazalım. iki V çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi ben buna yirmi desem bir sıkıntı olur mu? Hani iki ile orantılı, ben de o yüzden yirmi diyorum. Tamam. O zaman buna etkeden kaldırma kuvveti yirmi ise bu cismin ağırlığı da aşağı doğru yirmi olmalı ki dengede kalsın. Bu cismi etkeden kaldırma kuvveti yine batan kısmın tam ortasından kaç bölme batmış? üç. Tam bir buçuktan yukarı doğru çakıyoruz. Ağırlığı ise cismin ortasından, cisim dört bölme ya, tam ortası iki. İkinci kısımdan şöyle görünsün diye şuradan yapalım. Ağırlığı ise buradan gösteriyoruz. Arkadaşlar bu modellemeler önemli. Böyle rastgele oradan buradan göstermemek lazım. Doğru öğrenmek lazım.
Şimdi etkeden kaldırma kuvveti cismin kaç bölmesi batmış? bir, iki, üç. O zaman üç V çarpı D sıvı çarpı G oluyor. E ben ikiye yirmi dediysem üçe ne diyeceğim? Tabii ki de otuz. Geleceğim buraya otuzumu yazacağım. O zaman yukarı doğru otuz varsa aşağı doğru da otuz olmalıdır. Yani Y'nin ağırlığı da otuzdur diyorum. Bak bitti. Geliyorum Z'ye. Z'nin tamamı battığı için kaldırma kuvveti de buradan. Ağırlık da yine tamamının ortası burası olduğu için buradan. Yukarı doğru bu sefer kaç bölme var? iki bölme. iki bölmesi de batmış. O zaman buna etkeden kaldırma kuvveti iki V çarpı D sıvı çarpı G oldu. Batan hacim iki V çünkü. Yani yukarı doğru etkeden yine yirmi olacak otomatikmen. Buraya yirmiyi yazdığım anda buraya da yirmiyi yazmam lazım. Yani bunun ağırlığı da yirmidir. Ağırlıklar artık sıralandı. X ve Z eşit, Y onlardan büyük. G Y büyüktür, G X eşittir G Z diyerek soruyu bitiriyorum. Eşit kütleli. Bak adın ne diye sana sormuyor. Eşit kütleli diyor. Yani çok önemli bir bilgi. Hemen diyeceksin ki kardeşim kütleler aynıysa ağırlıklar da aynıdır. Çünkü ağırlık dediğimiz şey zaten kütle çarpı yer çekimidir. E yer çekim zaten ortama bağlı. Hepsi aynı ortamda. Hepsi aynı. O zaman kütleleri aynıysa ağırlıkları da aynıdır. K L M cisimlerinin düşey kesiti verilen kaptaki sıvı içerisindeki denge durumları veriliyor. Diyor ki cisimler etkeden kaldırma kuvvetlerini sıralayınız, hacimlerini sıralayınız. Öncelikle şimdi bunların ağırlıkları aynı. Ağırlık nereye doğru gösteriliyordu? Aşağı doğru. Hemen geleceksin. Bunların hepsine aşağı doğru ağırlıklarını şöyle göstereceksin. Bak ilk işim bu. Kaç diyelim? altmış diyelim. Önemli değil. Yazdım. altmış olsun hepsinin ağırlığı. altmış, altmış. Peki diğer kuvvet ne? Kaldırma kuvveti. Hemen K'ya geleceğim. Yukarı doğru etkeden kaldırma kuvveti ne olmalı? Hiç hesap yapmama gerek yok. altmış olmalı. Çünkü dengede. Geliyorum L'ye. Yukarı doğru olan kaldırma kuvveti altmış olmalı. Çünkü dengede. M'ye geliyorum. M'nin dibe battığını biliyorum. Dolayısıyla seni uyarmıştım. Dibe batan cisimlerde tepki kuvvetini ve kaldırma kuvvetini göstereceksin. Yani sadece kaldırma kuvveti gösterirsen hata olur. Tepki kuvvetine kafadan bir şey söyleyebilirsin. Önemli değil. Mesela beş dedin. Kaldırma kuvvetine de tabii ki de elli beş kalıyor. Çünkü aşağısı altmış, yukarısı da altmış olacak. Ya mevzu bu kadar basit ya. Dolayısıyla artık ben bunların kaldırma kuvvetlerini bak ne yaptım? Sıraladım. Yani K ve L'nin kaldırma kuvvetleri eşit. Onlar M'den büyük. Geliyorum hacimlerini sıralayalım. Şimdi hacimlerini nasıl sıralayacağım? Aslında öz kütleden kopya çekebilirim. Çünkü öz kütle sıralamasını bulursam D eşittir M bölü V bilgisinden. Zaten kütleleri eşit dediği için ben bunun üstünü çiziyorum. Dolayısıyla öz kütleleri bulmak demek aslında hacimlerini de bulmak demek. Öz kütle kimin büyük? E M dibe batmış babacığım. Dolayısıyla M'nin öz kütlesi en büyük. Sonra L geliyor. Sonra K geliyor. Şimdi kütleler eşit olduğu için kütlenin üstünü çizdim. Hacmi büyük olanın öz kütlesi küçüktür. Ters orantıyı da kurdum. Yapıştır devam et. Demek ki öz kütlesi en küçük olan hacmi aslında en büyük. Yani K'nın hacmi en büyük. Sonra L gelir. Sonra M gelir diyerek soruyu noktalıyorum. Olay bu kadar basit.
Eşit hacimli diyor bak, çok önemli bir bilgiyi verdi. Hacimler aynıysa hemen geliyorsun buna mesela iki V diyorsun, buna iki V diyorsun, buna iki V diyorsun. İstiyorsan V de, istiyorsan üç V de, önemli değil. K L M cisimleri düşey kesiti verilen sıvı dolu kapta dengededir diyor. Öz kütlelerini sıralayınız. Hemen bakıyorum hangisi dibe çökmüş? M. O zaman M'nin öz kütlesi daha büyüktür. Sonra L gelir, sonra K gelir değil mi canım? Değil mi? Tabii ki de yanlış. Çünkü K ve L ikisi de askıda kalmış. Askıda kalma durumunda aşağıda ya da yukarıda olmasının bir esprisi yok. Dolayısıyla K ve L'nin öz kütleleri birbirine eşittir diyeceğiz. Bak lütfen dikkat et. Şimdi cisimler etkeden kaldırma kuvvetlerini sıralayınız. Kaldırma kuvveti demek ne demekti? V batan çarpı D sıvı çarpı G. V batan aynı mı? Aynı. Niye? Bak bunun da iki V'si batmış, bunun da iki V'si batmış, bunun da iki V'si batmış. Peki D sıvı aynı mı? Aynı sıvının içerisindeyiz. Dolayısıyla D sıvı da aynı. Yer çekimi de aynı. O zaman K'ya etkeden kaldırma kuvveti L'ye etkeden ve M'ye etkeden birebir aynı. Yani buna örnek veriyorum yirmi etki ettiyse buna da yirmi etki etti, buna da yirmi etki etti. Hani V batanları iki V diye, şöyle iki V D S G diye ben buraya ne dedim? yirmi dedim. Tamam. Şimdi bana diyor ki ağırlıklarını da sırala diyor. Şimdi ağırlıklara bakıyorum. Bu yirmi ise aşağı doğru olan ağırlık yirmi olmalı. Bu yirmi ise aşağı doğru olan yirmi olmalı. Ama ben bunun dibe battığını, dolayısıyla dipten de bir temas olduğu için tepki oluştuğunu, bu tepkiye de bir değer yazmam gerektiğini biliyorum. E yirmi onda otuz, demek ki bunun aşağı doğru olanı otuz olmalı. Yani M'nin ağırlığı herkesten büyük. K ve L'nin ağırlıkları yirmi olduğu için bunlar birbirine eşit. Kaldırma kuvvetlerini sıralamadık mı? Sıraladık aslında. Bak yirmi yazdık, yirmi yazdık, yirmi yazdık. Çünkü herkesin V batanı aynıydı. D sıvı ve G de aynı olduğu için hepsinin kaldırma kuvveti birbirine eşitti canlarım. Şimdi beşinci soruya geçmiyorum. Çünkü bu sene mottolarımızdan bir tanesi de videolar çok uzamasın. Böyle öğrencilerim sıkılmadan tam böyle tatlı yerinde araya girsin. Dolayısıyla dersimizin bu noktasında küçük bir ara veriyoruz. İkinci videoda görüşürüz.